Buradaki yöntem şu. Siz her şeyle bir teslim olun, bir bırakın. Bizim insafımıza ve vicdanımıza bırakın.
Ama Öcalan da bunu desteklemiyor mu?
Bizim bizim demokratik e, birikimimize ve kültürümüze inanın diyor. Ben bakıyorum öyle bir demokratik kültür ve birikim görmüyorum.
İşte Öcalan da öyle diyor mu?
Durum durum şu. Bence demiyor.
Silahları bırakın.
Bence demiyor. Ben e, kötümser bir değerlendirme yapayım.
Herhalde bu hı hı.
Bu süreç, bu süreç bir önceki gibi büyük bir hayal kırıklığıyla sonuçlanacak gibi görünüyor. Umarım yanılırım. Umarım yanılırım ve yanılmayı çok isterim. Çünkü bu başlatılan bu süreç eğer başarısızlıkla sonuçlanırsa, bir hayal kırıklığıyla sonuçlanırsa ülke için felaket olacak. Yani çok daha baskıcı, çok daha çatışmalı, ülkeyi belki iç savaşa doğru sürükleyen bir süreç başlayabilir. Eğer A K P iktidarda kalırsa bu sürecin ancak selametle yürümesi A K P iktidarının değişimine bağlı. Türkiye bir erken seçime gider, meclis değişir, yeni meclis, yeni iktidar, bunun hukuki ve demokratik zemini oluşur. Yani meclisten bir yasa çıkar. Toplumun izlemesine ve eleştirisine, kamuoyunun eleştirisine açık bir biçimde bu süreç yürütülür ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı demokratik bir biçimde Türkiye'nin birliğini ve bütünlüğünü güçlendiren bir perspektifle Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı birlikte inşa edilir. Değilse şu yaklaşım, siz bize teslim olun, demokratik muhalefet blokundan da kopun. Bakın burada Sırrı Süreyya Önder e, Özgür Özel'e teşekkür etti ama APO'nun, e, Öcalan'ın açıklamasında Özgür Özel yok. E, Cumhurbaşkanı, e, evet diğer siyasi partiler var.
Diğer siyasi partiler
E, Devlet Bahçeli'nin adı doğrudan anılmış ve Sayın Cumhurbaşkanı denmiş. E, Recep Tayyip Erdoğan için evet iktidar muhatap almış ve diğer siyasi partiler denmiş.
iktidarı muhatap olarak almış.
Şimdi ben e, bütün bu sürecin A K P'nin siyasal ve tarihsel ömrünü uzatmayı amaçladığını düşünüyorum ve fakat bu bir olanağa dönüştürülebilir diye de her zaman söyledim. on sekiz dakikada.
Şurayı açmanızı rica edeceğim. Şimdi burası çünkü e, şey yapılabilir.
Bunun olanağa dönüştürülmesi biraz önce söylediklerimle mümkün.
Bunun bir iç çatışmaya, bunun bir iç çatışmaya dönüşebileceği yönündeki sözleriniz farklı yorumlanabilir. Yani buradan herkes farklı anlamlar çıkartabilir. E, yani bu süreç başarısız olursa bu bir iç çatışmaya dönüşebilir ile tam olarak ne anlat, ne kastediyorsunuz?
Şöyle, şöyle yani eğer başarısızlığa uğrarsa ve bu iktidar e, devam ediyor olursa eğer o dönemde baskıyı artıracaktır. Sadece P K K ile e, savaş e, ya da diğer bir ifadeyle terörle mücadele tırnak içinde değil, esas olarak Türkiye'deki bütün demokratik muhalefetin bastırılması ve Türkiye'nin İslamcı faşist ya da e, İslama faşist bir diktatörlüğe sürüklenmesine yol açacaktır. Şimdi evet, Türkiye çünkü bir kavşakta, bir çatalda duruyor ülke.
Rejim değişikliğinin tamamlanması.
Yani ülke yeniden yön tayin edecek, bir yön duygusunu kaybetmiş kocaman bir ülkeyle karşı karşıyayız. Kadim bir ülke bu.